Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Koçtaş'ta satılan mangal modellerine ve fiyatlarına bu videoda beraber bakacağız. Sizlere fiyatlarını aktarmak istiyorum. Ekranda görmüş olduğunuz modelimizin fiyatı bin beş yüz T L. Bu mangalımızın fiyatı iki yüz T L. Ekranda görmüş olduğunuz mangalımızın, ayaklı mangalımızın fiyatı beş yüz T L. Ee, bu yuvarlak mangalımızın fiyatı dört yüz T L. Yine güzel bir mangalımız var. Fiyatı üç yüz T L. Ee, söylediğimiz modeller çeşitler içerisinde en uygun fiyatlısı fiyatı yüz elli T L. Bu da üst modellerden bir tanesi, fiyatı bin T L. Bu videomuzda sizlere Koçtaş'ta satılan mangal modellerini ve fiyatlarını aktarmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.